Ee, koronavirüs ülkemize tespit edilmeden önce de biz zaten dezenfeksiyon çalışmalarımızı hızlı bir şekilde başlamıştık ve devam ediyorduk. Ee, on iki sıfır üç iki bin yirmi tarihiyle Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi olarak, yani küresel bir sağlık sorunu ilan ettikten sonra biz vektörel mücadele ekipleri, ekiplerimizle birlikte dezenfeksiyon çalışmalarımızı kırmızı alarm seviyesine çıkarttık ve yoğun bir şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Başlıca insanlarımızın yoğun olarak kullandığı ve virüs tehdidinin daha sık olabileceğini düşündüğümüz yerlerde çok ciddi çalışmalar yürütmekteyiz ve hala çalışmalarımıza devam ediyor. Bunlar başlıca ibadethanelerimiz, okullarımız, mescitlerimiz, insanların toplu olarak kullanmış olduğu A V M'ler, toplu taşıma araçları gibi bir sürü yerde çalışmamız hızlı bir şekilde devam etti ve devam edecek de. Zaten okullarımızda daha öncesinde sömestr tatilinde ve sonrasında tekrar dezenfekte çalışmalarımız devam etmişti. Fakat on beş günlük ara tatil verilmesinin ardından biz çocuklarımızın hijyenik ve sağlıklı ortamını düşünerek eğitim süresi başlamadan önce tekrar çalışmalarımızı başlatıp dezenfekte halde onların eğitim ve öğretim hayatlarına devam etmelerini sağlayacağız. Gerek il dışından gerek il içinde sürekli seyahat halinde olan başta havalimanı ve otogarlar olmak üzere sürekli bir ring hattı oluşturup oralarda da, e, yine kırmızı alarm seviyesinde dezenfekte çalışmalarımızı aralıksız sürdürmeye devam ediyoruz. Yaklaşık hatırladığım kadarıyla beş yüz yirmi dokuz tane toplu taşıma aracı, altı yüz on altı tane servis aracı, yüz otuz beş tane Altınordu, Fatsa ve Ünye olmak üzere cami ve ibadethanelerde temizlik çalışmalarımızı, yani dezenfeksiyon çalışmalarımızı tamamladık. Bugün itibariyle de, e, Ulubey, Aybastı ve Çaybaşı ilçelerimiz başta olmak üzere geri kalan on sekiz tane ilçemizde de çalışmamız devam edecektir.